Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Misita e, Türkçe dublaj oynayacağız. E, yani Türkçe dublaj dedim. Misita'yı biliyorsunuz ki yeni güncellemede Türkçe dublaj geldi. Şöyle e, dur bir saniye. E, şöyle göstereyim isterseniz.
Selam, ben Mita.
Evet, gördüğünüz üzere böyle şey gelmiş. Şimdi ben ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım, unuttum. Yani karakterlere gidecektim. Gördüğünüz üzere burada oyunda kostümlerimiz var böyle gördüğünüz üzere. Dur şöyle bakalım. Hayalet Mita. Korkunç Mita. Ben kork karakteri karakteri değiştirebiliyoruz. Dur, ay karakteri diyorum. Kıyafetini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ben bunu yaptım şimdilik. Normal orijinalde bu normalde. Şöyle bastığımız zaman şöyle o normal orijinalde bu. Gördüğünüz üzere. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bununla gireyim. Ben hemen oyunu yüklediğim. Ben de bütün bölümler açık gördüğünüz üzere. Bütün bölümleri açtım. Ben hemen şuradan yeni oyun diyerek hızlı bir şekilde girelim. Siz de videoyu beğenmeyi, kanalda da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ee, evet, birinci gün. <clears throat> Evet, telefonumuza mesaj geldi. Gerek yok öğretmesini, zaten biliyoruz oyunu. Hemen hızlı bir şekilde E ile mesajımızı açalım abi. Ekle, indir hemen hızlı bir şekilde. Evet, oyunu aç bakalım. Gerek yok.
Tanıştığıma memnun oldum.
Zaten orada benim ismim yazmıyor zaten.
Um, aceleyle çıktığım için etrafı biraz daha temizlememde yardımcı olur muydun acaba?
Evet, şimdi bak hemen hızlı bir şekilde şöyle şuraya bas abi, şöyle. Hemen hızlı bir şekilde şunları yapalım abi. Ben bu oyunu bitirdim. Yapalım abi görevi. Hemen tekrar oyunu aç.
Karnım gurulduyor. Çok açım. Tavuk çorbası için malzeme alır mısın?
Evet, şimdi hemen şuradan alalım abi malzemeleri.
Her şeyi almışsın. Hadi birlikte pişirelim.
Evet, şimdi hemen hızlı bir şekilde ben şunu hop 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 hızlı bir şekilde sıra patatesde hemen hızlı bir şekilde patates de keseyim. Şöyle.
Evet, beşinci gün. Hemen beşinci güne girdik abi.
Bugün taşınabilir bir televizyon almayı. Antenli küçük bir tane. Yürüyüşler için birebir değil. Bu arada oyun oynayarak para kazanabilirsin. Benim için o televizyonu alırsın değil mi?
Evet, hızlı bir şekilde şunları açalım abi. Hemen hızlı bir şekilde aç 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 aç. Hızlı ol abi. Hızlı, biraz hızlı ol. Biraz daha mı para şey yapmam gerek? Ben şunu yapalım. Bu, bu iş hoşuma gitti. En hızlı bir şekilde yaparız. Evet, hemen hızlı bir şekilde şunları da aç. Hemen abi parayla hemen. Televizyon, ha, bunu bir tane daha yapalım. Bir tane daha istiyorum. Şöyle aç hemen hızlı bir şekilde.
Yaşasın! Artık televizyonu alacak kadar param var.
Baskın yedik. Neyse dur, televizyonu şimdi almamız için bir saniye. Televizyonu aldık.
<laughs> İşte bu. Küçük teşekkür ederim.
Evet, televizyonu da aldık abi.
Gelmişsin. Hey, e, Tara bulmamda yardımcı olur musun?
Neyse devam ediyoruz.
Önce komodini kontrol et. Sanırsam orada bırakmıştım.
Dur bakayım, video kaydı değil mi? Aynen. Evet, devam ediyor. Evet, komedinin orada.
Hmm, belki de farklı bir yerdedir. Sadece ocağa bakma. Orayı kontrol ettim zaten.
Ben de, ben de tam tersi bakarım oraya.
Hey, oraya bakma demiştim. Hmm, arkanı dön de burayı... Ah, işte, tamamdır. Ve şey, <laughs> az önce gördüğünü unut. Tamam mı?
Ne yapacağız?
Nerede bu tarak? Evet, tarak şurada.
<laughs> Tarağımı buldum. Öyleyse şimdi ne yapsak?
Evet, şimdi hemen ikinci.
Selam. Bana çok yardımcı oluyorsun. Ama şey, şu televizyon güzeldi de pek dayanamadan bozuluverdi. Her neyse, şu dolabı hareket ettirmem çok ağır da.
Tamam, hemen hızlı bir şekilde.
Teşekkür ederim tatlım.
Evet, üç, on, otuz üçüncü gün.
Of, daha bir gün oldu ama seni çok özledim. Keşke beni daha sık ziyaret etsen.
Evet, şimdi hemen hızlı bir şekilde.
Ha?
Hemen hızlı bir şekilde çekiyorum ki videoyu.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, hemen onu da gördük. Hediye aldık.
Selam. Düşün, keşke yüz yüze tanışabilseydik. Tanışamıyor olmamız sinirlerimi boz. Her gün bana çok yardımcı oluyorsun. Ben de senin için bir şey yapabilmek isterdim. Bir fikrim var.
Evet, gördüğünüz üzere böyle full Türkçedir bu arada, haberiniz olsun. <sighs>
Artık birlikteyiz. Hadi şu telefonu bırak.
Evet, şimdi telefonu bıraktık bakalım. İkinci neredeyiz?
Neredeyim ben? Burası tanıdık geliyor.
Bu arada bir saniye. Onun parlaklığı düşük mü lan? Oğlum onun parlaklığı bayağı düşük. Hı.
Bekle, ben oyunda mıyım?
Evet, açalım abi şurayı hemen. Burada bize bir şey yapmamız lazım. Ben zaten oynadım bu oyunu da bir kere. Video kaç dakika oldu acaba? Bir bakmak. Evet, devam ediyoruz şimdi. Ee, bu arada bunları koymamı isteyecek büyük ihtimalle. Hemen şunu hızlı bir şekilde koyayım ben. Bir de şunu koyacağız. Hızlı hızlı bir şekilde. Aynı speedrun oynar gibi düşün ya. Speedrun oynuyormuş, oynuyormuş gibi düşün işte. Hemen hızlı bir şekilde şey ya. Ben zaten bitirdim bu oyunu da bir daha Türkçe yama, e, Türkçe yama diyorum burada. Türkçe dublaj gelince dedim bir daha oynayayım bari. En azından bir daha oynayacağız. Koşma özelliği yok zaten oyunda. Ben hızlı bir şekilde bunu da koyuyorum ve makineyi hemen hızlı bir şekilde çalıştırıyorum abi. Çalıştırmaya hazır diyor. Şuraya basıyorum abi. Şurada portal gibi bir şey açılacak. Evet.
Evet, ışıklar gitti şu an. Ben bir ışıklar gitti diye şöyle bir tekrar şuradan şeyi açayım. Şarteli açmamı istiyor benden. Hızlı bir şekilde oynuyoruz ki e, şey olsun. Şimdi benden şey mi isteyecek abi? Yani kayıp kayıp pilleri bul diyor. Kayıp pilleri bulacağız da. Lan kapıyı niye açamıyorum? Kapıyı açamadım az önce, korktum anasını. Bakın şimdi e, şöyle bir durdurayım. E, fotoğraf modu diye bir şey gelmiş arkadaşlar buraya. Bunda direkt böyle e, onun olduğu tarafa doğru gidebiliyorsun. Şöyle hemen şöyle bir gideyim ben. Bakın gördünüz mü? Buradan bakıyor bize. Gördüğünüz üzere, gördünüz mü bilmiyorum ama böyle kamera modu gelmiş oyuna. Böyle gördüğünüz üzere. Bize tam olarak biz de tam olarak şuradayız. Ha, buradan geleceğiz ki buradan gideceğiz. Geldim, kapatacak zaten kapıyı. Evet, kapıyı kapattı zaten. Böyle. Umarım video hoşunuza gider. Kanala abone olmayı unutmayın. Haydi görüşürüz.